Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Eski kavimlerde üç arkadaş vardı. Dağlık yerde dolaşırken yağmur bastırdı. Yağmur bastırınca bir mağaraya girdiler. Mağaraya girince fırtına çıktı, sel bastı mağarayı. Mağaranın kapısını kocaman bir taş geldi kapattı. Üç arkadaş dedi ki burada bizi Allah'tan başka kimse kurtaramaz. Yaptığımız kimsenin bilmediği, yalnızca Allah'ın bildiği iyilikleri anlatalım. Oradan biri dedi ki benim zamanında bir işçim vardı, bir tas buğdaya çalışırdı. Ve o bir gün bir tas buğdayını almadan bıraktı gitti. Ben o bir tas buğdayını ektim, biçtim, çoğalttım, bir tane inek yaptım. Gün geldi adam çıka geldi. O ineği ona verdim. Bu nasıl oldu dedi. Allah istedi, oldu dedim. Ey Rabbim, eğer senden korkum olmasaydı, senin rahmetine kavuşmak istemeseydim o ineği ona verir miydim dedi. Öyle deyince mağaranın kapısı biraz açıldı. Ondan sonra öbür adam anlatmaya başladı. Dedi ki anam babam yaşlıydı benim. Her gün onlara süt götürüyordum. Gene götürdüm. Uyuyakalmışlar. Sabaha kadar elimde süt şişesiyle bekledim. Evlatlarım da evde yalnızdı ama benim Allah'ım anaya babaya saygı gösterin dediği aklıma geldi ve sabaha kadar anama babama o sütleri içirmek için belki uyanırlar diye bekledim. Sabah olunca uyandılar ve ben o sütleri onlara içirdim. Ey Rabbim, senin rızan olmasaydı sabaha kadar elimde süt şişesiyle bekler miydim deyince kapıyı biraz daha açıldı, mağaranın kapısı. Öbürü anlattı, dedi amcamın kızına aşıktım. Başkalarıyla evlenmek zorunda kaldık. Gün geldi, kocası öldü. Ben ona gittim, teklif ettim. O da bana dedi ki 100 dinar getirirsen seninle yatabilirim. 100 dinarı buldum, buluşturdum, götürdüm ona. Tam onunla yatacağım zaman aklıma Allah'ın haram kıldığı bir şeyi nasıl yaparsın deyince yapmaktan vazgeçtim. O 100 dinarı da ona verdim. Ve mağaranın kapısı komple açıldı. Senin rahmetini kazanmak için yaptım Rabbim dedi. Mağaranın kapısı komple açılınca üç arkadaş çıktı gitti. Şimdi biz de aynı o mağara gibi evimize kapandık kaldık arkadaşlar. Bugün içen adama da bir şey demiyoruz, gezen adama da bir şey demiyoruz. Herkes elhamdülillah Müslümandır. Herkesin yaptığı bir iyilik vardır.
Allahu Teala'ya biz gene yaptığımız bir iyilik için dua edersek Allahu Teala bizden bu musibeti kaldırır. Aynı mağarada kalmış arkadaşlar gibi biz de inşallah kurtuluşa erebiliriz ve kurtuluruz diye umut ediyorum. Bu videoyu izleyen bir adam varsa Allah rızası için yaptığı bir iyiliği Rabbime söylesin. Rabbim bildiği halde duymak Allahu Teala'yı mutlu eder. Bak kulum hatasını da biliyor, sevabını da biliyor, günahını da biliyor diye Allahu Teala'ya söyleyelim, yalvaralım, yakaralım, bizi bu musibetten kurtarsın ve biz de kurtuluşa erelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hakkınızı helal edin.